Geleneksel anlayışta Peygamberimizin okuma yazma bilmediği kabul edilir. Hatta bu Kur'an'ın Allah kelamı olduğunun delillerinden biri olarak gösterilir. Şimdi bu iddiayı inceleyelim. Okuma yazma bilmeyen şeklinde çevrilen ümmi kelimesi Kur'an'da görebildiğim kadarıyla 6 yerde geçer. Bunların bir kısmı Peygamberimizi tanımlamak için kullanılmıştır. Onlar Resul'e tabi olurlar. Ümmi Nebiye. Araf suresi 157. ayet. Allah'a ve Ümmi Nebi olan Resulüne iman edin. O da Allah'a ve sözlerine iman etmektedir. Ona uyun ki doğruyu bulasınız. Araf suresi 158. ayet. Bu ayetlerden anlaşıldığı üzere Peygamberimiz ümmidir. Ümminin okuma yazma bilmeyen anlamına geldiğini iddia edenlerin Kur'an'dan getirdikleri delil ise şudur. Sen daha önceki kitaplardan hiçbirini okumuyordun ve onları elinle de yazmıyordun. Bu durumda yanlışı savunanların kuşkulanması için bir bahane oluşacaktı. Ankebut suresi 48. ayet. Açıkçası bu ayetten Peygamberimizin okuma yazma bilip bilmediğini anlayamayız. Zira bu ayet Allah Resulü'nün önceki kitapları yani Tevrat ve İncil'i okuyup yazmadığını anlatmaktadır. Biraz düşünen herkes bunu anlayabilir. Zira Kur'an'ı getirmekle okuma yazma bilmemenin hiçbir alakası yoktur. Pekala okuma yazma bilmeyen biri çok güzel şiirler ortaya koyabilir. Kur'an'ı Muhammed Peygamber'in uydurduğunu iddia edenler, "Aa, bu adam okuma yazma bilmiyor, o halde böyle bir şiirde yazamaz mı?" diyeceklerdi. Veya okuma yazma bilen biri için işte okuma yazma biliyor, elbette Kur'an gibi bir şey de yazar mı diyeceklerdi. Ancak Tevrat ve İncil'i daha önce okuyor olsaydı Peygamberimiz bu durumda evet o kitaplardan öğrendi, şimdi bize eski kavimlerin hikayelerini anlatıyor diyebilirlerdi. O halde bu ayetin okuma yazma bilmekle alakalı olmadığı, orada kastedilenin eski dini kitapları okumak olduğu açıktır. Kur'an kendini tefsir eden bir kitaptır. Bir terimin hangi anlamda kullanıldığını anlamanın en sağlam yöntemi bu kelimenin Kur'an'da nasıl geçtiğine bakmaktır. Şimdi ümmi kelimesinin diğer ayetlerde nasıl kullanıldığını görelim. Aralarında ümmiler var ki kuruntu ve söylentilerin dışında kitabı bilmezler. Bildiklerini zannederler. Vay haline o kimselerin ki kitabı elleriyle yazıp az bir paraya satmak için bu Allah katındandır derler. Bakara suresi 78 ve 79. ayetler.
Görüldüğü gibi ehli kitabın arasında bulunup da İncil ve Tevrat'ı bilmedikleri için kendilerine ümmi denilen bu insanlar yazabilmektedir. Allah'ın kitabı hakkında yeterli bir bilgiye sahip olmayan Yahudi ümmileri, işittikleri rivayetleri Mişna külliyatı olarak yazıp derleyerek dinlerini dejenere etmişlerdir. Kur'an Yahudilerden boşuna söz etmez. Bunları bize masal olsun diye anlatmaz. Aynı suçu işlemeyelim, aynı hataları tekrarlamayalım diye anlatır. Ne yazık ki Yahudi ümmilerinin yaptıklarının aynısını Müslümanlar da tekrarlamışlar. Kitap verilenlere ve ümmilere İslam oldunuz mu de. Ali İmran Suresi 20. ayet. Bu ayette ümmi kelimesinin kitap verilenlerin zıttı anlamında kullanıldığı açıktır. Kur'an'dan şunu anlıyoruz ki İslam'ın indiği zamanda Arap toplumu kitap ehli olanlar ve ümmiler, yani kendilerine kitap verilmemiş olanlar diye ikiye ayrılmıştı. Kitap halkından öylesi var ki kendisine yığınla emanet bıraksan sana aynen öder. Fakat onlardan öylesi de var ki kendisine bir dinar emanet etsen başına dikilip durmadıkça geri ödemez. Ümmilere karşı bizim bir sorumluluğumuz yok dedikleri için böyle davranıyorlar ve bile bile yalanlarını Allah'a yakıştırıyorlar. Ali İmran Suresi 75. ayet. Bu ayette Yahudi ve Hristiyanların okuma yazma bilmeyenlere değil, kendilerine kitap verilmeyenlere karşı sorumlu hissetmediklerini görebiliyoruz. O halde Kur'an indiği dönemde Yahudi ve Hristiyanların da ümmi kelimesiyle kendilerine kitap verilmeyen kavimleri kastettikleri gene Kur'an'ın bu terimi kullanımıyla açıklanmış olmaktadır. O ki ümmilerin arasından kendilerinden olan bir elçi göndermiştir. Cuma Suresi 2. ayet. Kur'an, meal yazarlarının iddia ettiği gibi Arabistan halkını okuryazarlar ve okuryazar olmayanlar diye iki gruba ayırmıyor. Kur'an, Arabistan halkını ehli kitap olanlar ve ehli kitap olmayanlar, ümmiler olarak iki gruba ayırıyor. Nitekim Kur'an'ın tebligatı açısından konuya bakılırsa ikinci tasnifin çok daha anlamlı olduğu görülür. Peki Peygamberimiz okuma yazma biliyor muydu? Aslında bu soruya cevap vermeye gerek bile yok. Biraz düşünelim. Oku emrini alan ve bunu ümmetine tebliğ eden bir peygamber bu emri kendisi uygulamamış mıdır? Bu saçma sapan rivayetlerle peygamberimize nasıl ithamlarda bulunulduğunun farkında mısınız?